Pattaya'dan dün saat 17'de Phuket'e gitmek üzere otobüsüm hareket etti. Gece boyu süren otobüs yolculuğum sabah saatleri Tayland'ın güneyinde devam ediyor. Klimanın serinliğinde hasta olmamak için gece boyunca battaniyeye sarılı durdum. Hayatımda ilk defa iki katlı bir otobüse bindim. Otobüsün ikinci katında ve en önde tek başıma seyahat ediyorum. Bilet fiyatları normal 600 baht, ben de 800 baht vererek VIP olarak seyahat etmeyi tercih ettim. Ne de olsa 15 saat sürecek yolculuğumun biraz konforlu olmasını istedim. Phuket bir ada olmasına rağmen bir köprüyle ana karaya bağlanıyor. Patong sahilinde rezervasyon yaptığım otelime yerleştim. Öğle saatlerinde yakındaki kumsala geldim. Buradaki bütün sahillerde denize giriliyor. Patong sahili Phuket'in merkezi olarak görülüyor. Buradan her yere ulaşım mümkün. Gece hayatının da kalbinin burada attığı bir gerçek. Eğer Phuket'e gelecekseniz Patong sahilinde rezervasyon yapıp burada kalmanız doğru bir karar olacaktır. Sahiller turistlerle dolup taşıyor. Phuket sahilleri Tayland'ın en çok turist çeken bölgelerinin başında geliyor. Sahilde herkes kendi havasında. Bir başka gün 6-7 kilometre uzaklıktaki Karon Beach'e geldim. Rus turistler akşam kültür fizik hareketlerini yapıyorlar. Gün batımını izlemek için eşsiz bir sahil.
Patong sahilinde denize girilse de çevre sahilleri de görmemek olmazdı. James Bond adalarına yaptığım geziden sonra yakınlarda bulunan Freedom Beach'e gitmeye karar verdim. Freedom Beach'e yaya olarak gideceğim. Çevreyi görmek ve yürüyüş yapmak istiyorum. Yeni tutulmuş balıkları görünce çekmeden edemedim. Bunları da bir görüntüleyelim. Kılıç balığı. Evet, o kılıç balığının meşhur sivri kılıcı. Müthiş keskin. Wow. Evet. Uzun süre yaptığım çıkıştan sonra şimdi de iniş kısmına başladık. Burada hakikaten <laughs> beton bir yol yapılmış ama kumlu olduğu için kayma ihtimali de var. Bir saatlik yürüyüş sonunda işte Freedom Beach. Özgürlük sahili. Aşağıda güzel renkler görünüyor. Phuket'in en güzel sahili olduğu söylenen Freedom Beach'e geldim. Tekneyle de karşılıklı motorlarla da gelinebiliyor. Hadi bakalım Freedom Beach'teki ilk suya girelim.
Çok az bir şekilde kumsal var. Evet, onun dışında her yer kayalık. Şiddetli fırtınalarda kayalıklara çarpan botların buradan kurtulması mümkün değil. Bu şekilde görüldüğü gibi. Su oldukça çekilmiş. Çekilen su tabi plajın da o güzelliğini etkiliyor tabii ki. Çok kalabalık olmuş. Sabah böyle değildi. Tabii sürekli insanlar buraya geliyor. Çok kalabalık olmuş.
Вы охуели?